Ne yiyeyim anne?
Burayı del oğlum. Ne yapıyorsun Göktuğ?
Yiyeceğim.
Ya senin hiç elinden de her iş geliyor ya.
Bir baba arkadaşlar.
Evet. Merhaba. Biz çadırımızı yaptık. Buradaki ışıklarımızı yaktık. Buradaki ışıklarımızı da yaktık. Göktuğ nasıl?
İyi.
Bak böyle.
Güzel.
Kapattık burayı. <laughs> Göktuğ'un yorganıyla kapattık üzerini. <laughs> Güzel oldu mu oğlum? Göktuğ çadır istiyordu. Böyle bir tahtalardan biz çadır. Çok güzel oldu. Göktuğ'a yeterli bu. Böyle bir çadır yaptık odasına. Kendi yorganını kullandık. <laughs> İkimiz yaptık değil mi Göktuğ?
Hı hı.